Bugünkü izlenimimiz Mevlana'dan geldi. Ne zaman kaderin işine teslim olsam, geyikten daha sakinim, aslandan daha cesur. Ne zaman tedbirin yolunu tutsam, acı üstüne acı gelir, zincir üstüne zincir dedi. Kendi üzerimize çalışma yapmadığımızda kişiliklerimizin kontrolündeyizdir. Bir kişilikler hapishanesindeyizdir. Uygun koşul ve şartlara göre kişilikler sırayla direksiyona geçer. Her birinin ayrı şarkısı vardır. Repertuarları geniştir. Birkaç örnek vermek gerekirse genel örnekler vereyim. Geçmişin saplantısında boğulabilir, geleceğin kaygısında boğulabilir. Karşıdakini düzeltmek isteyebilir veya değiştirmek, durumu değiştirmek, gücü kontrolü eline almak isteyebilir. Kişilikler sırayla yer değiştirir. Kendi üzerimize çalıştığımızda ise bu benler topluluğunu bir araya getiren yardımcı kahya dediğimiz çalışma benliği ortaya çıkar. Çalışma da burada ortaya çıkıyor.